Kök toprağa tutunur. Rüzgarla eğilir. Ama sabreder. Ne için? Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin, düşündüğün kadar geniş olsun. Birçok farklı yol çıkar karşına. Bazen bir tat. Değişir her şey. Sabırla bekler. Karşına nasıl çıkacağını bilmeden varacağın güzelliği düşünerek yürürsün. Sadece yılda bir defa. Tam zamanında. Ama kokusu seninle hep kalır. Ne için? Onu unutmamak için. Karatay Lavanta Bahçeleri.